Merhaba arkadaşlar. Bugün yine size güzel bir içerik hazırlıyoruz. Annemiz ve Melisa bir merhaba deyin.
Bakın.
Merhaba arkadaşlar.
Bakın.
Sen de merhaba de arkadaşlarımıza.
Merhaba.
iki bin yirmi altıya girdik.
Evet. Evet. Ve Melisa hediyesini bugün deneyecek, sizin için söylemiştik.
Hadi güzel girdik.
Şarkı söyleyecek. Şarkı Melisa. Yok şarkı. Çiçuva.
Çuçuva, çuçuva.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Çok iyi.
Açmaya başlıyoruz. Değil mi?
Evet.
Evet.
Bugün size Elsa mı?
Evet arkadaşlar. <laughs>
Burada ne çıkıyor?
Yok babası elli.
elli e, iki katlı villa açacağız.
İki katlı villa.
Böyle.
Evet.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
<laughs> Tamam Melisa. Önce bundan başlayalım. Sonra bizim lol bebek e, e, lol bebeğimiz var. O da böyle e, sihirli bir lol bebek.
Oo.
Kanatlı olması lazım. Bakü'den halası göndermiş. O yüzden bir bakacağız.
Azerbaycan'dan, Bakü'den alası, teyzesi.
Evet teyzesi. <laughs> Biz de hala diyor.
Ha, teyzesi yollamış.
Evet.
Hala da diyebiliriz.
Tamam açalım annem.
Burada çıkın.
Birlikte açalım. Bak buradan. Burada açıyoruz. Bir dakika bakalım buradan.
Çok güzel açıyorsunuz ha.
Evet açamıyoruz.
Ben de yardım edeyim mi size?
Açalım.
Açamıyorsunuz mu?
Açamıyoruz.
Aa, <laughs> ne oldu? Nasılmış yani?
Aa bak bak buradan annem. Buradan. Babası açtık. Şimdi sırayla bakacağız içinde ne var.
O zaman ben de mikrofonla konuşayım.
Ne çıktı?
Babası biz
Oh my
Ne
gösterelim.
god. Bu ne ya?
çıktı?
Çok parça var.
Dolap.
Evet bir sürü
Dolap.
Dolap çıktı.
parça var. Evet. Çünkü bu ev annem bak. Bu kadar büyük bir parçalar var. Bu bence üst.
Oy.
Aa Melisa bak evdeki şeyler.
Melisa baksana.
Bak.
İnanılmaz şeyler var.
<laughs>
Ne bak.
Babası gülme gibi geliyor.
Ne?
E, eko böyle ek yansın.
Melisa kırmadan ama, tamam mı kızım?
Aa bak bunları yapıştıracağız.
Ha, şimdi anne bakacak hepsine.
Hepsini dizeceğiz.
Ya niye her şeyi böyle atıyorsunuz böyle?
Babası çıkarmaya çalışıyoruz. Hiçbir şeyi unutmamak.
Sen kolyeyi ters çevirseydiniz hepsi olurdu yani.
Evet şimdi buna bakarak babası bunu dizeceğiz, yapacağız.
Evet şöyle arkadaşlar, çocuklar görüyorsunuz.
Evet. Evet bunu şimdi bunlar bence
Ay bu nasıl
Çift katlı bir ev.
katlar.
yapılıyor?
Evet katları.
Bu ne? Bu ne?
Annem bunları bak arka tarafına yapacağız.
Onları yapıştıracağız kızım.
Yok arka tarafı babası bak buradakiler.
Çiçuva, çiçuva, bu güzelmiş ya. Ben ben şarkı söyleyeyim.
<laughs>
Çiçuva, çiçuva. Nasıldı?
Senin mikrofonunu aldı baba.
Sen de söyle. Çiçuva, çiçuva.
Melisa.
Çuva çuva çuva.
Wow. Tamam. Buna bırakıyoruz buraya.
Tamam, kapatalım mikrofonu isterseniz.
Evet. Bence kapatalım şimdi.
Tamam.
Sonra Melisa yine söyler.
Ha, pili bitmesin. Şarjı bitmesin.
Power off.
Koy.
Tamam babası.
Power up.
Ben koydum.
Tamam.
Tamamdır.
Bunu.
Tamam. Şimdi bunları diziyoruz. Tamam mı seninle?
Yok.
Tamam babası. Ee, o zaman dizmeye başlıyoruz. Hızlıca dizelim. Gösterelim arkadaşlar neyi nerede.
Dizip mi gösterelim? Tamam.
Ee, yok. Dizeceğiz. Onu da hızlandırıp çekelim.
Tamam.
Ve gösterelim arkadaşlara.
Bu ne?
Bir dakika hemen şöyle malzemelere bakalım, çekelim.
Bu ne ya?
Evet bak babası, tencereler var, her şey var, mutfak şey, spatulalar var bile.
Hmm, onların hepsi. Spatula var. Vay vay vay.
Kaşık, çatal. Çok güzel.
Çok fazla parça var. Bizim bunu dizmemiz bayağı alacak. O yüzden biraz dizelim.
Bir de siliyor.
Birazdan tekrar göster. Bir dakika. Evet, çektim şimdi.
İçinden çok böyle bir bebek çıktı babası.
Başlıyorum.
Baksana çok güzel bir bebek. Bakın babası böyle yaptık.
Evet, şu anda ev hazır durumda aslında.
Bunu evet.
Masalarımız, sandalyelerimiz.
Bunları mesela
Bak burada iki tane sandalye hazır annemiz. Yan tarafta ben yaptım.
tamam. Tamam babası, bunları buraya koyacağız. Çünkü yukarıda masa yapıyoruz.
Ama tabii onun için masa lazım yemek yemek için.
Hızlıca.
Benim
Ama Melis, Melisa burada yemek yiyecek ondan sonra.
Evet, Melisa gel. Evet, Melisa burada yiyecek mi?
Değil mi kızım?
Evet, yiyeceğim.
Evet diyor.
Başka ne istiyorsunuz?
Ee, buralara Melisa gel. Bir şeyler koy aşkım.
Ya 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 la la la.
Annem. Tabaklar koyalım.
<laughs> La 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 la.
Ay ay.
Yok burada bak, oradaki gibi, resimdeki gibi yapalım. Annem be- bekle.
Ay ben buraya gideceğim.
Tamam.
Sen oraya...
Bir taş.
Oturdum.
Ha, bebek mi koyacak? <laughs> Bebek orada yatsın, evet.
Tamam. İkinci tabağımızı da koyalım babası.
La la
Tamam.
Tamam.
la la.
Bakalım.
Geç o tarafa anne.
Aa, yemek.
İşte.
Yemek masası.
Önce bunları babası bir bak. Bunları şey yapacağız buraya.
Çok tatlı olmamış mı ya?
Bunları.
Baksanıza arkadaşlar, bak.
Ben de yemeğe geldim hadi.
İki katlı villa yaptık.
Hadi yemeğe geldim.
İçinde dolapları,
Bu da yemeğe geldi.
Bak babası
masası.
Bakın bu da yemeğe
sabitleniyormuş. Düş,
Evet.
geldi.
düşmesin.
Bu da yemeğe
Tamam anne.
Evet.
geldi.
Tamam aşkım, bir dakika dur.
Yemeğe koy.
Bir dakika dur.
Böyle yatak odası.
Bir dakika dur.
Tamam.
Annem bunları dizelim, gösterelim.
Her şey var. Evet.
Bak, bak buzdolabı açılıyor bir de böyle.
Buzdolabı, mutfağı. Bakar mısınız ya? Buzdolabı açılıyor.
Bunlar da açılıyor bakın.
Bu da mutfak seti. Evet.
Evet.
Evet, burada bulaşık makinesi bu.
Bulaşık, çamaşır. Evet. Çok güzel ya.
Fırında bulaşık. Burada.
Yukarıda yemek yapabiliyoruz ama çatallarımız falan da var.
Evet.
Daha bitmedi.
Evet, bunları buraya koyacağız.
Başka ne istiyoruz?
Melisa bunları kaldırır mısın aşkım?
Ama buna doyuyor.
Tamam, tamam. Tamam.
Yok ama bak şeyimiz, koltuklarımız var.
Bunları dizelim. Oradaki gibi dizelim. Gösterelim nasıl bir şey yaptık.
Evet, evet.
Salon.
Evet, salonu dizelim.
Tamam.
Tamam mı aşkım?
Tamam.
Bak anne yapıyor şimdi sana.
Bu da isteyecek değil mi?
Evet, o izleyecekler oturup ama bir dakika biz önce dizelim.
Evet.
Arkadaşlara bir gösterelim.
Çünkü bu da acıkmış, bu da acıkmış.
Koltuk
Tamam aşkım.
Bu uyku gelsin.
takımlarımız var. Arkada
Bu da, bunun,
Evet.
televizyon var ve gece lambası var.
bu uyku, bunun
Gerçekten güzel bir set ha.
Hı hı.
yemek gelmiş, karnı
Bunu da buraya babası.
Evet.
Bir dakika.
acıkmış.
Bu nasılydı babası?
Orada işte. Ha öyle öyle.
Ee, sanki böyle mi?
Evet evet aynen öyle.
Böyle çünkü burada şey olacak.
Hemen hemen edelim.
Babası bunları da yapalım hızlıca. Bu da bizim şeyimiz. Klozet olacak. Hızlıca yapalım.
Hmm, tuvalet var, banyo var.
Bunu yapamadık.
Ve makyaj seti var burada.
Hemen yıkamam lazım.
Ama Melisa sen hiç göstermiyorsun ki babaya videoyu.
Melisa o tarafa geçer misin?
Ama sen böyle çekil, tamam.
Arkadaşlar görmüyor.
Bakın.
Evet.
Bu ellerini yıkadı.
Tamam, gel şimdi biraz kenara.
Şimdi kop.
Melisa
Gel biraz.
Bu da elleri.
kenara geç aşkım.
Hadi gel.
Kenara geldim.
Evet, oradan bekle. Anne
Çünkü
Şimdi bu da ellerini
anne bitiriyor.
arkadaşlar görmüyor annem.
yıkasın. Dakika. Bir yapalım ben gideyim.
Bir dakika.
Şşş. Melisa.
Ve bebeğimize çiş yaptırdık.
Evet burada ellerim.
Evet. <clears throat> Evet, bu da klozet, bebeklerin tuvaleti.
Babası. <laughs> Buraya takıyoruz.
Evet.
Buraya taktıktan sonra orayı yerine koyacağız.
Evet.
Babası bence...
La la la.
Evet, evimizi bitirdik herhalde.
Evet babası, evimiz hazır.
Değil mi Melisa?
Her şey hazır. Burada çaydanımız var. Kase var. Bak burada mutfak babası. Dolabın içinde Bir şeyler var. Burada hazır.
Bir daha tanıtabilir misin? Neresi? Mutfak orası.
Burası mutfak. Evet.
Buzdolabı.
Burada tavalar var.
Fırınlar.
Evet. Buzdolabı dolap gibi de kullanabiliriz. Burası fırın babası.
Evet.
Böyle açılıyor, kapağı kapanıyor. Burada da bulaşık makinesi. O da açılıyor.
Açmaya gerek yok. Görünüyor. Melisa biraz kenara çekil kızım.
Burada burada babası bunu kapatıyoruz.
Tamam.
Bu görünsün diye.
Hmm.
Burada ellerimizi yıkamak için.
Evet.
Burada klozet böyle kapağı kapanıyor.
Bak bakın.
Evet. Çok güzel.
Burada mesela Melisa dediği gibi babası bak böyle jacuzzi'si var. Böyle uzanıp jacuzzi yapabiliyorsun.
Hmm. Burada keyif yapabiliyorsun.
Evet, burası terası. Burada yemek yiyorlar.
Burası teras. Böyle
Bu acıkmış.
Evet, yemek yiyorlar burada.
ailecek değil mi?
Bu. Bunu diyoruz.
Çok da tatlı gözüküyor. Burası da herhalde T V dinlenme
Şimdi
Evet,
odası.
nereye koydum bunu?
burası salon. Burası lambası var.
Dinlenme odası.
Evet, televizyonu var.
Evet.
Her şey var babası.
İki tane şey var.
Bir sürü böyle bir evet, spatulalar var.
Yemek yemeye koydum.
Onları da koymadık.
Hmm.
Böyle tuzluk, biberlik. Çok güzel bir set.
Onu da komşuya verelim ya.
<laughs> Evet.
<laughs> Melisa, o zaman bitiriyoruz biz videoyu.
Yok, babası bizim ama bir tane şeyimiz var. Hızlıca bunu da açalım.
Öyle mi? Tamam. Hadi gel onu da açalım.
Aa, bunu koyma.
Gel gel. Tamam. Onları sonra koyarız aşkım.
Bunu koy. Hayır, bunu koy.
Melisa bak yol bak düşüreceksin.
Acıkmış.
Ağaca düşüreceksin.
Gel yolkaya düşüreceksin. Gel bir tanem bak. Ha
Acıkmış bu.
Tamam, acıkmışsa oturup yesinler.
acıkmış annesi. Tamam gel.
Hadi.
Hadi yiyorlar.
Tamam hadi yes. Gel şimdi bunu açalım.
Tamam. Gel şimdi lol bebeği açalım mı?
Hadi açalım bak.
Onlar yesinler orada. Bak babası gerçekten oturup yemek yiyorlar.
Evet gerçekten şu anda abla, abla kardeş olabilir.
Çok güzel.
Anne kız olabilir. Fark etmez.
Evet, böyle koyalım.
Evet. Gel.
Melisa gel bu tarafa aşkım. Gel.
Hadi anneyle açın.
Ee, Melisa'nın lol bebeğini açalım. Bu da Bakü'den geldi. Ama çünkü bu seriden burada yok. O yüzden diyorum Bakü'den yok.
Yok mu? Sebep?
Bilmiyorum, bu seriden yok. Görmedim hiç bu, e, şeyde, Türkiye'de.
Allah Allah.
O yüzden Melisa buradan açıyor. Böyle, böyle açıyor.
Yani İstanbul'da yok bu arada. Biz İstanbul'da ikamet ediyoruz.
Evet.
Şunu yani. Melisa.
Açmayı çekiyorum.
Melisa.
O yeter.
Evet. <gasps> Bir bakalım ama ne diyor? Üzerinde ne diyor? Bir dakika bir dakika. sekiz adet bir şey var. Sürpriz var babası içinde.
sekiz adet.
Evet.
Aa, pembe.
Evet. Ama e, LOL bebeğin de bir şey var babası. <laughs>
Yakın çekime geçiyorum sizi.
Evet. Babası.
Oo, pembe.
Gençler.
Pembe çıktı.
Babası iki kat oluyor. O yüzden bunun bir makasını bir bulsak açsak da bu burasının çünkü açma yeri olmuyor. Açıyor musun? Babası iki kat oluyormuş böyle şeyler.
Hmm, koruyorlar demek ki içindeki malzeme. Ha, bir taraftan güzel ama.
Evet. <laughs>
Pembe de pembe.
Evet.
Lol bebek.
<gasps>
Çocuklar.
Aa, pembe.
Melisa sevdi.
Pembe çıkıyor.
Hiç de sevmeyiz değil mi pembe rengini kızım?
Evet, bir dakika dur. Evet, ne yapıyoruz şimdi?
Pembeyi seviyorum.
Seviyor musun?
Ah!
Bir bakalım.
Neden çıktı?
Bir dakika, bir dakika. Bu ne? Birincisi buna bir bakalım.
O ne ya?
Bunlar, bu ne?
Poşet.
Yok babası bir şey bu ya. Buralarında bir şey var.
Ne acaba?
Yapıştırıp bir şey yapmak lazım.
Acaba nereye? Beyaza falan mı yapıştırmak lazım?
Hiç bilmiyorum. Bunu, aa babası bunu bir kumaşa koyup böyle yapıştırıp böyle bunu bas, baskı gibi böyle yapıştırıyor ve şey gibi, nasıl diyeyim, şablon gibi bunu kullanıyor kesmek için.
Baskı mı oluyor? Hmm.
Ben öyle anladım.
Anladım.
Tamam Melisa, ne yapıyoruz? Bak biz babası bak bu, bu seriden. Bak gerçekten şimdi açıyoruz.
Bakalım.
Tamam, tek tek açalım Melisa.
Hadi gel açın bakalım. Neler var içinde?
Ne çıkacak?
Buradan buradan. Hop, aç bakalım.
Bakalım ne çıkacak.
O ne? Elbisesi.
Elbisesi.
Çok da güzel değil mi ya?
Renge bak babası, inanılmaz güzel.
Süsü.
Ama kimin elbisesi? Aç bakalım.
Aç bakalım ne var içinde.
Kim var orada? Lol bebek.
Bence lol, lol bebek var.
Bu bebek.
Evet. Yırt burada.
Annesi yardım et ona.
Yırt aşkım.
Ay.
İnşallah güzel biri.
Ah.
Oy!
İnşallah olma. Vay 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 vay.
İnanılmaz güzel pembe saçlı.
De renge
Olmaz.
Ya bu ne
bak.
Çıktı.
babası? Bir de kim?
Çok tatlı ya bu.
Melisa. Balerin. Sen baleye gidiyorsun.
Evet.
Balerin koyup.
Evet, elbise. Bak elbisesini böyle giydiriyorsun. Bak annem. Kollarını böyle giydirip arkasına alıyoruz ve bak.
Balerin ya.
Bak gerçek lan.
Neyse benim olsun mu?
<gasps> Tamam
Hayır.
Aa.
açalım bakalım bunlarda ne var babası.
Ama hiç vermiyor babasını.
Bak iki tanesini açtık babası. Daha kalmış.
Daha on iki tane mi var?
Daha sekiz dediler.
Ay.
Bu ne?
Bu ne?
Melisa bu ne? Sihirli bir şey.
Ne bir şey?
Bak. Bu ne?
Oyun hamuru mu?
Babası bilmiyorum, burada gösteriliyor bir şey. Böyle giydiriyorsunuz diyor. Tamam açalım hepsini. Aç Melisa. Aç. Ah bu ne?
Ne?
Bak. Balonu var babası.
Balonu mu?
Ay.
Daha neler ya?
Aç aç aç. <gasps> Kanatları babası.
Aa,
Hmm, takılıyor mu? Bir takın bakalım ya.
Tak takalım. Var mı takma yeri aşkım?
Vay vay vay, vardır ya.
Yok. Takma yeri aa, burada var. O çıkacakmış.
Vardır hayatım. Ha, ayrıca çıkıyor.
Bir bulsana annem. Kendin açsana aşkım.
Açsana kızım, aç.
Bu da var. Bunu da aç. Bu ne? Ay gözlük gibi. Ya taç. Babası taç.
taş.
Vay vay vay.
Ya bu nedir ya? Ne kadar güzel ya babası ya, bir baksana.
Neyse bunu var ya. Kasada saklamalım. Çok tatlı ya.
Melisa.
Gözünüzü kapatın.
Melisa bak.
Çok tatlı ya.
Ya çok tatlı değil mi bebekti?
Gerçekten. Tam çok tatlı diyorum işte.
Bak şimdi bunu kanatları takmak için annem bak diyor ki böyle yapıyoruz. Evet sırtına babası böyle ellerine çanta gibi, sırt çantası gibi takıyoruz.
Sırtına, değil mi? Bakıyoruz. Evet.
Taktık mı? Taktık.
Evet, taktık.
Evet. Şimdi bunları böyle bak buralarına takıyoruz.
Koyuyoruz.
Oy kafayı çıkardım pardon.
Şimdi ben takayım.
Kafa mı gitti?
<laughs> Şimdi bunu
<laughs>
Bitti.
evet ama takılıyor. Hii, Melisa bu ne? Bak.
Bu ne?
Babası.
Gerçekten inanılmaz güzel ya.
Ya bu ne?
Ama bunları
Ben
Vallahi çok güzel.
da yapalım.
ilk defa bayıldım.
Bunlar da kaldı.
Mesela beğenmediysen ben alayım.
Hayır, Melisa'nın bu babası.
Ha, beğendin mi kızım?
Beğendin mi aşkım?
Evet.
Tamam.
Çok güzel mi? Bence inanılmaz
Bunu
Balon da eline.
güzel ya.
yapalım. Bunu yapalım.
O ona bir şey yapmıyorsun. Onu sakla, sonra bakar annem ne işe yarıyor diye.
Ben ne işe yaradığını bilmiyorum.
Hı hı.
Bak diyor ki bu bir şey için lazım. Bunun içine dolduruyoruz sanki.
Rusça yazmıyor mu?
Bunun üzerine yapıştırıcı yapıp mı?
Ha, ses mi yapıyor acaba?
Aa, ben anladım babası. Bunu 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 sanki yapıştırıyoruz buraya kanatlarına.
Bunu bence hiç şey yapmayın. Belki şey teyzesi biliyordur.
Vallahi bak babası böyle bir şey gösteriliyor. Üzerine bence şey yapıştırıcı yapıp onu yapıştırıyoruz ve renk böyle pa- parlak gibi oluyor.
Tamam, hangi dilde yazıyor bu? Yok, hangi, hangi dilde yazıyor diyorum.
Bir bakayım.
Bakalım.
Bahseder. Bu orijinal olduğu için babası bu e, İspanya'dan gelmiş.
İspanyolca. E tamam, birazdan bakarız.
İspanya. Hmm. Evet. Bu ne? Aa, Rusça varsa bir dakika bir dakika.
Hayır. Şey...
Can kızım. Çok yaşa bu.
Убрать защиту diyor. Tamam, Rusça var. Bu ne? Высыпать. Ama önce Aa, bak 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 ne diyor? Bu ne? Buradaki ne gösterilmiş babası? Su yapıyoruz. Damlatıyoruz.
Evet.
Ve bekliyoruz. İki dakika.
Sonra ne oluyor?
<gasps> Yapalım mı?
Evet.
Tamam o zaman. Bir dakika babası, biz buna sanki yapabiliriz bunları ya.
O zaman siz bir şey yaparken ben bir...
Babası bir babası bak uçuyor. Çok güzel.
Yapalım bunları.
Tamam, yapacağız şimdi.
Evet. Şimdi şey yapacağız sonra.
Şimdi yapacağız.
Birazdan.
Evet. E, evet bakın e, böyle babası.
Bir gösterir misiniz bebeği lütfen?
Buraya bu desenler ne için lazım? Bak böyle göstereyim gözüküyorsa. Bu desenlerin üzerine evet yani şey su damlatıp bunları yapacağız.
Ya çok gözükmüyor da.
Üzerine yine damlıyoruz, su damlatıyoruz ve o kuruyup yeni bir kanat yapacağız.
Evet.
Babası desenli.
Öyle mi?
Evet, bunu üzerinde böyle kuruyacakmış.
Hmm.
Ee, Yeni bir kanat oluşacak. Böyle bir desenler yapabiliriz. Yani buraya da yapabiliriz. Onu da kullanabiliriz.
Ama ben şimdi
O yüzden tamam, şimdi yapacağız, tamam mı? Ve böyle böyle babası kanatlar oluyor.
Farklı renkte kanatları olabiliyor.
Evet. Bizimki hangisi Melisa bunlardan biliyor musun? Seninki hangisi? Bul bakalım. Hangisi bunlardan?
Göster bakayım.
Seninki nerede? Buradaki nerede seninki? Bu. Bak bu.
bu.
Evet.
Evet.
Bakın arkadaşlar, Melisa'nınki bu çıktı.
Bütün kanatlar var. Çok da güzel.
Evet. Ve ismi Sour Sweetie. Ne, e, o ne demek?
Source
Ben size söyleyeyim. E, ekşi tatlı. O yüzden ekşi tatlı.
Me Me Melisa sen de ekşi
Şu tatlı.
Evet.
tatlısın zaten.
Al bebeğini. Çok beğendin mi?
O zaman veda et hadi.
Ama bir
Tamam, yapacağız onu.
Tamam, yapacağız. Hadi veda et arkadaşlara.
Yapacağız aşkım.
Veda.
Veda öyle değil. Bay bay de.
Veda yok.
Bay bay.
Bay bay diyoruz arkadaşlara.
Bye bye.
Öpücük ver.
Herkese
Hadi öpücük ver bir de.
görüşürüz. Abone olun de arkadaşlar.
Bir de
Arkadaşlar abone olun.
like atın.
Evet, mutlaka abone olun. Like atın.
Bakın neler çıktı.
Evet, bizi desteklemeye devam edin.
Evet.
Sizleri seviyoruz ve iyi yıllar diliyoruz.
Evet. Mutlu yıllar arkadaşlar.
Hoşça kalın. Bay bay.
Hoş.